Merhaba arkadaşlar, Şahinle Trabzon turunun 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Santa'ya doğru yola çıktık. Bugün Hasan abi ek olarak Melihcan da bana eşlik ediyor bu gezide. Santa'ya giderken Arsin Deresi'nden, Yanbolu Deresi'nden girdik içeri ve dere boyunca böyle kemerli taş köprüler var. Çoğu Osmanlı döneminden kalma. Ben de bu köprülerin bir tanesinde size bir açılış yapmak istedim. Biz buradan yolumuza devam ediyoruz çünkü biraz daha yolumuz var, 22 kilometre kadar. Santa'da görüşürüz. Arkadaşlar bir saat süren bir yolculuğun ardından sonunda Santa Harabelerine geldik. Öncelikle şunu söyleyeyim, buraya gelene kadar yol üzerinde gerçekten çok güzel manzaralar var. Biz de dura dura, dinlene dinlene, manzaraları çeke çeke geldik buraya kadar. Santa Harabeleri eski bir Rum yerleşimi aslında. Yaklaşık 2-3 bin nüfusu olduğu söyleniyor burası. Mübadelede 1923 yılında buradaki Rumlar Yunanistan'a gönderilmiş. Bu Rumlar Osmanlı döneminde burada bir yerleşim kuruyorlar. İşte sahil kenarlarında daha fazla Türkler yerleştiği için Rumlar biraz daha dağlara, biraz daha sahilden, şehirden uzak yerlere yerleşiyorlar. Santa Harabeleri 7 mahalleden oluşuyor. Biz şu anda en merkezi olan mahallenin kenarındayız. Arkamda bu mahallenin o zamanki kilisesini, şapelini görüyorsunuz. Aşağıda hemen bir okulu var, okulun harabeleri var.
Arkadaşlar, Santa Harabeleri bahsettiğim gibi bir Rum yerleşimi. Ama ilginç bir şekilde Bizans döneminden ya da Trabzon İmparatorluğu döneminden kalma bir yerleşim değil. Burası Osmanlı döneminde kurulmuş. Sebebini de az önce belirttim. Türkler sahil kenarlarına yerleşmeye başlayınca Rumlar da daha dağlık bölgelere doğru ilerlemeye başlamışlar. Burayla alakalı bazı anlatılan şeyler var. İşte bu Türk-Yunan ya da Türk-Rum çatışmalarının olduğu dönemde Rum çetelerinin buralarda saklandığı, bu köylerde teşkilatlandığı söyleniyor. Dediğim gibi mübadele zamanında da buradaki yaşayan Rumlar Yunanistan'a gönderilmişler. Burası çok güzel bir yere kurulmuş. Dağın yamacında ve buradan yukarıda hemen artık çayırlar başlıyor. Burası az önce bahsettiğim gibi Gümüşhane il sınırlarında yer almasına rağmen Trabzon'la çok yakın bağları var. Yani burada yaşayan insanlara, o dönemde yaşayan insanlara Trabzonlu diyebiliriz aslında. Gümüşhane'nin Trabzon'un içerisine giren bir parçası var haritadan görülebileceği üzere. Burası tam o parçanın olduğu yer. Bu şu anda bulunduğumuz yerden akan akarsular, dereler, ırmaklar hepsi Arsin'den, Yanbolu Deresi'nden denize dökülüyorlar. Santa Harabelerinin bulunduğu yer gerçekten çok güzel. Dağlar, ormanlar, vadiler, müthiş bir ambiyans var burada. Biz şimdi burada birazcık daha dolandıktan sonra Taşköprü Yaylası'na çıkmaya çalışacağız. Normalde aylardan Ocak bizim buraya kadar bile gelemiyor olmamız lazım. Ama havalar çok sıcak gittiği için Taşköprü Yaylası'na kadar, hatta belki daha ilerlerine kadar gidebileceğiz. Biz buradan yolumuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar Taşköprü'ye yolculuğumuz devam ediyordu. Ta ki yola büyük kar kütleleri çıkana kadar. Biz yolun açık olduğunu düşünüyorduk Taşköprü'ye kadar ama değilmiş. Daha doğrusu aşağıda gelirken birine sorduk yol açık mı diye, açık demişlerdi. Ama değilmiş. Yani Şahin değil, hiçbir arabanın geçebileceği kadar bir açıklık yok. Yolda bayağı kar kütleleri var. Biz de böyle yolun yakınlarında bir yayla vardı. Oraya çıktık. Ama inanılmaz bir rüzgar var dışarıda, yani durmak bile imkansız. Bir semaver yakacaktık ama bu rüzgarda dışarıda <laughs> hipotermi geçirebiliriz. O yüzden yolumuza devam ediyoruz. Buradan geriye döneceğiz mecburen. Dönerken de yol üstünde belki imkanımız olursa bir yerde bir çay demleriz. Öyle mi Hasan abi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar şu anda Santa Harabelerinin bir diğer mahallesine geldik. Bugün çok istediğimiz gibi gitmedi her şey ama yine de keyifli bir gün geçirdik. Çay demleyemedik çünkü yukarıda bizim çıkmaktan vazgeçtiğimiz yerde bir Afgan çift geldi arabalarıyla ve arabayı çevirmeye çalışırken de kara soktular. Bayağı bir müddet onları kardan kurtarmakla uğraştık. Şimdi biz bu mahallelerde çekimlerimizi yapıyoruz. Burada yavaş yavaş saat 4 oldu. Akşam oluyor artık. Buradan kapatacağız videolarımızı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.